Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bu videomda sizlere iki şişten oluşan harika bir bot patik modeli ördüm. Onu sizlere göstermek istiyorum. Kısaca anlatmak istiyorum. üç milimetre misinalı şiş kullandım. üç milimetre böyle iki adet şiş de kullanabilirsiniz. İplerim patiklik ip. Bu şekilde iki renk kullandım. Tek renkte de örebilirsiniz. Birçok renkte de örebilirsiniz. Örülmüş bitmiş hali bu şekilde. elli dört adet ilmek atarak şişime başlıyorum. Şu lastik örgü kısmından başladım. elli dört ilmeğimle iki ters iki düz lastik örgü ördüm. Bu lastik örgüyü dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Sonrasında renk geçişi yaparak ters örgü ördüm. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak ördüm ve haroşa sıralarını oluşturdum. İlk sırayı örerken elimde elli dört ilmeğim vardı. yirmi altı ilmeğimi ördüm. Bir doladım. iki tane ilmeği düz ördüm. Bir doladım. yirmi altı tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu ipe dolama işlemini, şişimize ipi dolama işlemini örgünün her ön yüzüne geldiğimizde yapıyoruz. Arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. İlmek artışlarını örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz. Hem böyle delikli kısımlar oluşturuyoruz hem de ilmeklerimizi her bir sırada iki ilmek artırarak ilerliyoruz. Örgünün her ön yüzüne geldiğimde düz ilmekleri örmeden şişime ipimi bir doluyorum. Düz ilmekleri örüp şişime ipimi bir dolayıp devam ediyorum örmeye. Böylece örgünün her ön yüzünde bir burada bir burma, burada iki ilmek arttırmış oluyoruz. Böyle devam ettim ve örgümü bakın böyle büyüterek ilerledim. Böyle belli bir miktar ördüm. Kaç diş haroşa sırası örmüşüm bu şekilde? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi diş haroşa sırası bu şekilde arttırarak ördüm. Bu kadar büyüklük bana yettiği için buradan sonrasında sekiz diş haroşa sırası da hiç ilmek artışı yapmadan bakın bu şekilde modelimi de düz örgümü de yine ters örgü örmeye devam ederek sekiz diş haroşa sırası ördüm aynı ilmek sayısıyla. Sonrasında şöyle patiğimi tersini çeviriyorum ve tersinden ister bu taraftan başlayarak ister bu taraftan başlayarak dikerek patiğimi tamamlamış oluyorum. Benim bu ördüğüm patik modeli otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaralarına kadar olur. Güzel ve kolaylıkla örebileceğiniz bir bot patik modeli. Ayakta duruşu da bakın bu şekilde. Taban kısmı Gerçekten güzel, hoş, kullanışlı bir model ve kolaylıkla örebileceğiniz bir bot patik modeli. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videolu detaylı anlatımı yine YouTube Gülümseten Marifetler kanalından bulabilirsiniz. Hoşça kalın.